Evet. Ecdat yapmış, Allah razı olsun. Tahmini
Demek ki açık bırakılmasından.
tahmini kaç yıldırdır vardır bu?
M S'nin yaptığını bilmiyorum da ben daha çocukluğumdan biliyorum onu. Yani belki altmış sene, yetmiş senelik var.
Gördüğünüz gibi şarıl şarıl akıyor. Doğal kaynak suları. Tabii ki az ötede de düğün var. Evet. Tarihi köy evlerimizden. Bu ara horozlarımız, tavuklarımız da hazır. Tarihi hamam, ambar pardon. Ambar deniliyor. Serenti. Evet, selamünaleyküm Hacı Dede.
Aleykümselam.
Kendini bana bir tanıtır mısın amcam?
İyi.
Adı, adımız soyadımız ne?
Benim adım Bahrilik.
Bahri İlik.
Ha.
Kaç yıldır bu köydesin amcam? Kaç kuşaktır yani?
Oho.
Dedeniz kaç yıllarında gelmiş bu köye?
Bilmiyorum anam. Gene ben.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum anam be.
Bu tarihi evler kimlere ait böyle? Bayağı güzel evler var böyle eski.
Ama var.
Yaşın kaç şu anda?
Seksene girdim.
seksene girdin maşallah. Burada güzel ambarlar var. O ambarların kaç yıldır olduğu bilmiyor musun?
Bilemem ki anam be. Yetmiş ben.
Senin bebekliğinde de var mıydı o ambarlar?
Ben bileleri var famallar.
Bak şurada bir amcam daha var, o da gelsin böyle.
Ha.
Aleykümselam. Amca seni de tanıyalım inşallah.
Ben Allah Mahallesi'nden Hatip'in Nuh'un Ali Çalışıcı.
Bu Hatipoğulları değil değil mi?
Emekli. Hatiplerdenim.
Hatiplerden, yani şu Hatipoğulları sülalesi değil değil mi?
Aynı sülaleyiz.
O zaman biz de aynı sülaledeniz. Annem buradan bir tarafı.
Öyle mi? Sen kimlerdensin?
Mavizer anamız varmış bizim büyük.
Ha, çok iyi tanırım.
O, işte onların torunu, düğüne geldik biz buraya. Torunlarımız oluyormuş. Bu köye ilk defa geldim.
Ha.
Buraya ne köy diyorlar?
Allah.
Allah Mahallesi, Karaağaç Köyü Allah Mahallesi.
Karaağaç Köyü, Alan Mahallesi. Emekli miyiz? Ne iş yapıyorduk gençliğimiz?
Emekliyim, hastaneden emekliyim, Numune Hastanesi'nden emekliyim.
Ankara mı, İstanbul mu?
İstanbul, Haydarpaşa.
Ay maşallah. Amcam nereden emekli?
Ben emekli değilim anam.
Emekli değilim diyorsun.
Ben yaş parası alıyorum ben de.
Peki bu ev kaç yıllık biliyor musunuz?
Bu ev bizim evimiz, bizim eski evimizdi bu.
Sizin büyüklerinizin evi değil mi?
Babamın eviydi, Nuh, Hatip'in Nuh'un evi.
Bab Hatip'in Nuh'un evi. Yani bu Dediğiniz kişi bizim Gölköy köyünde Mavizer anamız varmış.
Hah.
Onun kardeşinin torunları mı oluyorsunuz?
Torunlar oluyoruz evet.
O zaman biz aynı kanı taşıyoruz bak. İlk defa gördüm sizleri hocamca.
Tabii canım. Sen ilk defa gelmişsin buraya.
Ben İsmet Hoca'nın oğlu Gölköy köyünden.
İsmet Hoca'nın.
Evet evet, Ünye'de imamım, din görevlisiyim.
Ha.
Ay maşallah.
Peki amcam, adınız soyadınız neydi tekrar?
Ali Çalışıcı.
Ali Çalışıcı. Soy isminiz tabii ki değişti. Sülale olarak öbür türlüydü.
Bunlar değiştiler.
Değil mi?
Hatipler grubuna geçtiler.
Ay maşallah. Ya çok güzel böyle bu e, tarihi evler benim hoşuma gidiyor yani.
Evet.
Şöyle bir bakalım. Evet enişte bey, selamun aleyküm sana da inşallah. Kendini bana kısaca bir tanıtır mısınız? Adımız, soyadımız.
Yok, söylemem.
Neden? Hadi ya, kameranın kaydı bitiyor bak ona göre. Çabuk söyle.
Ahmet Çalışıcı, Ahmet Çalışıcı.
He? Ahmet Çalışıcı'ydı değil mi?
Evet.
Bak nasıl aldım haberi. Eski taksici esnaflarındandı değil mi?
Eski taksi
Bilmiyorum.
Eski Karaağaç Hatibi'nin torunu Ahmet, Ömeroğlu Ahmet Çalışıcı.
Oğlu diyorsunuz.
Oğlu.
Ahmet Çalışıcı. Evet. Sağlık sıhhat diliyorum. Aynı zamanda kimin damadıydı Gölköy köyünde?
Hacı Veli Abdullah'ın damadı.
Merhum Abdullah dayımın damadı.
Damadı.
Yine aynı sülaleden sayılır. Bu Hatipoğulları, Mavizer anamlar Gölköy'ünün aslı mı onlar?
Aslı.
Oradan gelme değil mi bu tarafa diğer kız kardeşi?
Alagir Mahallesi'nden dağılma. Alagir Mahallesi'nden.
Alagil Mahallesi'nden dağılma diyorsunuz.
Bahri dayım onların kardeşleriymiş. Behiye Hanım'ın.
Değil mi? Üç kola dağılmışlar. Hacı, Hacıoğulları sülalesi Köse Bucağı'na aynı yine bir kız kardeş.
Evet.
Hatipoğullarından yine hani buraya bir kız kardeş. O annemizin ismi neydi? Büyük teyzemizin, annenizin yani.
Huriye.
Huriye değil mi? Huriye, Gölköy'ündeki Mavizer.
Mavizer.
Yani bunlar
Ya bu yanlış.
Buraya değil, yanlış yanlış söyledim.
yanlış söylemeyelim. Şimdi aslını söyleyeyim. Hacıoğullarında buradaki Behiye.
Behiye buradaki.
Behiye, Behiye, Behiye.
Behiye annemiz.
Heh, Behiye Hanım'ız.
Şeydeki hangisiydi? Hatipoğulları Mahallesi'ndeki Beyceli yolu üzerinde.
Onu bilmiyorum ya.
Onu unuttuk. Bir de Hacıoğulları vardı. Bunlar üç kız kardeşti değil mi?
Üç kardeş.
Mavizer anamız kimin kızıymış Gölköy köyünde? Onu merak ettim.
Alagir Mahallesi'nde Bahri'nin hemşiresiymiş.
Şeref.
Ha bir de Ala Mahallesi'nde Bahri. Onlara ne diyorlar sülale olarak?
Bunlara ne diyorlar soy?
Ali Agil'in şey diyorlardı, Şeref diyorlardı. Ne diyorlardı?
Şeref dayılar vardı hani bir tane.
Şeref, Ali,
Mustafa vardı, Ali vardı.
Mustafa vardı.
Mustafa vardı. Mustafa
Evet, bir amcamıza daha denk geldik. Sizi de tanıyalım güzel amcam. Dayı mı desek acaba? Dayı diyelim değil mi?
dayı de.
Hikmet'in oğlusun sen.
İsmet'in oğluyum ben.
İsmet değil de Hikmet.
İsmet Hoca'nın, İsmet Hoca'nın.
İsmet, İsmet.
İsmet, İsmet, İsmet.
Evet, Nuriye'nin oğlu, Nuriye'nin.
Hikmet değil. Evet, evet.
Ya anneme ne kadar benziyorsunuz ya. Ay maşallah. Siz benziyorsunuz, benziyorsunuz.
Annemden benziyor sen.
Seni tanıyalım amcam, dedem.
Bu anama benziyor. Anam da aynı Nuri ablaya benziyor.
Benziyor değil mi? Aynen aynen.
Evet.
Senin adını tanıyalım. Adın soyadın ne?
Niyazi, Niyazi.
Soy isim?
Çalışıcı.
Ne şehit ne gazi.
Ne, Niyazi Çalışıcı. Senin büyüğün mü oluyor bu?
Benim büyüğüm, en küçük benim.
Da, daha var mı aranızda böyle?
Vardı, öldü.
Onlar vefat etti değil mi?
Şükrü vardı. Şükrü sen adaşın.
Bu amcam nereden emekli?
O sen bilirsin, ben sen onu bulsun ya.
Bu da Sümerbank.
Ba- Banka emeklisi mi?
Bak Sümerbank şey fabrika.
Evet, fabrika fabrika.
Fabrika emeklisiyim diyorsun.
Bakırköy.
Evet. Amcam ya- kaç yaşında şu anda inşallah?
yetmiş dört mü?
Beş, yetmiş beş.
yetmiş beş yaşında.
yetmiş beş.
kırk yedi doğumlu.
Evlatlar ne iş yapıyor şu anda inşallah?
Evlatları muhasebeci, çok güzel işleri var. Üniversite bitirdi çocuklar. Üç tane oğlu var.
Maşallah. İnşallah onları da tanışmak nasip olur. Şöyle şöyle bir sülale birliği olarak toplanması lazım.
İnşallah, inşallah.
Yani senede ya burada ya Gölköy köyünde tanımak gerekiyor.
Sen bir tane misin la?
Benim oğlum da sağlıkçı yine, büyük olan.
Ne diyor ya bu?
Büyük oğlan sağlıkçı, küçüğü de belediyede çalışıyor. Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor.
Değil mi? Allah sağlık versin diyelim sizlere.
Amin.
Hadi görüş.
İçeri geçelim, eve gidelim Cumhuriyet.
Geçeriz inşallah sonra başka zaman. Hayırlı günler olsun. Sağ olun.
Allah Allah.